Meray. Tıtın. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta bir, bir şey deneyeceğiz. Evet. Bu deneyim için bence beğenirsiniz yani videomu. Allah düşüyor. Allah'ım umarım olur. Bir dakika ya, o, o diyor nerede? He doğru buydu. Evet burada köpeklerimiz var. Bunları bir tane su kabı hazırlayacağız şimdi. Bir yere bunlar su kabı içecek. Yani suyunu da içebilecekler. Mesela buraya iyi. Hmm. Hangisi olsun, bu olsun mu? Sonuçta kız bizim köpeklerimiz. Evet. Ya niye bu olmadı? Bir dakika. Ayarlayacağım şimdi. Merak, merak etmeyin. Çok da uzun sürmez. Abi. Şimdi ayarlayacağım. Evet şimdi şöyle yapsam da olmaz ki. Kar. Devam et dersem. Gitli. Burası koy, koyun içinde köpek için. Gitli. Ağlarsın işte öyle.
Evet. Evet, bu, bu kabı oluşturduk. Suyumuz neredeydi bizim be? Hı, buradaymış. Evet, deneyimiz işe yaradı. Neden böyle oldu ki? Evet, şunu merak. Oğlum beni te nereye götürdün? Allah Allah. Evet, alalım ve basın. Evet. Bütün suyu yok et. Bir dakika ya, bizim yanlışımız yoktu değil mi? Bir dakika, olması gerekli. Şimdi olacak. Eğer olmuyorsa peki çite ne dersiniz? Yok ya, o daha iyiydi, evet. Su kesin çitten de dökülür ama neyse. Denemeye değer. Evet, hazırlıklı olalım. Evet. Çitimiz hazır. Bismillah, bunda ol. Evet, biraz küçük yapmışım. Sonra bunu da düzeltiriz. Şurasını kırsak da yeter. Hı, tamam. Evet, ben birazcık daha büyük yapacağım şimdilik. Herhalde bu kadar boy yeter. Ama niye burası buraya koyulmuyor ya? Ama bu da çok mu oldu? Evet, olacak. <gasps> Oldu! Evet, bu deneyim. Evet, bu deneyim de oldu. Yuhu. Çekilli. Çekilli. Heh, bakın. Bu da oldu. Çok iyi. Çok güzel bir, bir deneydi. Evet. Evet, bunu siz de çit içinde deneyebilirsiniz. Bir dakika ya.
Geri hemen şu pembeyi kapatalım. Pembe bilmiyorsanız e, burada yani. Yani eğer parasız kalpli modu indirirseniz yani orada böyle. Bunda kalpli mod ya da kalp, kalpsiz mod bile yap yapabiliyorsunuz. Mesela öyle. Gece ol olacak. Bir tur daha oynayalım, ondan sonra kapatalım. Çünkü biliyorsunuz benim videolarım e, çok kısa. Bu yüzden bunu elimden geldiğince uzatmak istiyorum. Yani neyse. Ha, burada kek yapımı çıkmış. Biraz bunu izleyelim. Aa, bunların hepsini izledik ve bitti. Geri uyuma vakti. Sohbet aç. Evet, eşya olarak söyledim. Eşya da galiba e, böyledir çünkü küfür olsa niye yazayım ki, değil mi? Ama galiba yani yanlış da yazı çıktı bir anda. Neyse biz bir iki üçü gönderelim ve bir tur daha oynayalım. Evet. İleri ve bunu gönderdim. bir iki üç dört işte onu gönderdim. Yeniden doğma modu ayarlanmış. Ay orada ne var be? Gidip de bakayım bu evi ilk ev yaptığımda e, güzel ev yap yapmaya çalışmıştım. O zaman yapmıştım. Hiçbir şey hatırlamıyorum bu evde. Aa, insana be! Abi inmiyor, şaka gibi. Abi inmiyor. He, biz buradaymışız. Abi şunu. Aa! Ne bakıyorsun kardeş? Aa! Git şuraya sen bir. Ev. Kapı kapansın. Neyse şunu fırın gibi fırın. Evet bu fırınmış.
Oha! Lan burada kaç lama var? Lama var, lama. Oha. Neyse oha falan demiyorum. Eee, ha. Evet, burada bir tane suyumuz var. Bak bunlar ev, evleniyorlar bak. Dans ediyorlar, evleniyorlar bunlar. Bunlar evleniyorlar, biz bozmayalım. <laughs> Ya bunlar evleniyorlar, dans ediyorlar. Bu bu çiçeklerin arasında. Beş! Yemeğinizi yine yemişsiniz. Evet, bunlar yem yemeğini yine yine yemişler. Kemik alalım. Size kemik veriyorum, ne bakıyorum? Allah. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Ay! Kendimiz neye odak? Oraya gider. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Woo! Du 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 du. Lamacı yok mu? Lama! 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 Evet, lama yok. Yani biraz denizlerde Yunus aranmak tabii ki de. Uuu. Durun bir kalbim oda ve e, gelirim. Gelirim yani gelirim. Oh, bu ne biçim <gasps> laf işte. Neyse biz tekrardan oraya geliriz. Oo, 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 oo. Seni de tutmayacak geri alırız. Bakın tam bu dipte. Ha?
Evet, on iki de vermişiz. Yalnız bir tane adam kaç level bilmiyoruz ama resmen bayağı bir level olmuş. Böyle yüzleri geçmiş hatta. Çok olmuş. Yani çok level olmuş. Çok level olmuş. Evet, burası bayağı bir uzun oldu ya. İyi akşam olmaya başlıyormuş. Evet, şimdi geri eşyalarımızı alalım. Ya ne dandik bir ev ya. Böyle ev mi olur Allah aşkına? <gasps> Ama çok pembe. Bu deli. Tamam. İyi o zaman sen işi arıyorsundur demektir. Aa! Aa! <laughs> Ay. Um, um. <gasps> Buralarda bayağı bir çiçek var. Bu neymiş? Bu neymiş? Abi bu neymiş? Oh. Bu neymiş? Cammış. Peki. Oha, orada karlı bir yer var. Bu neymiş? Lamaymış. Peki biraz yakınlaşalım. Peki. Bu neymiş? Ne olduğunu tüy yut ve ya bir dakika, ne yazıyor burada? Bir dakika, ne yazıyor? Lütfen dinozor yumurtası sığ olan dinozor olanlar olanlar dünyaya koy koysun. Olanlar dünyaya koysun. Ama ben buraya ne yazdım be?
O zor yumurtası olanlar dünyaya koysun. Oha! En sevdiğim hayvan dinozor dilemiştim, gerçek olmamış. Vay be. Evet, bir anda düştük. Ee, aklımda çok iyi bir fikir var aslında. Hemen alıp. Hala gece olmadı be, şanslıyız. Minecraft oynamaz, oynamasını öğreniyoruz. Tabii ki de öyle bir şey olmaz. Zaten biz Minecraft'ı biliyoruz. Öyle değil mi? Bence çok biliyoruzdur. Minecraft, Minecraft, e, yani Minecraft desek daha iyi. Ee, ben Minecraft'ı nerede unuttum onu diyecektim. Neyse işte Minecraft'ı e, bilmeyenler varsa zaten bil, bi, bilirsiniz. Yani çok güzel bir oyundur. Bilmeyenlere söylüyorum. Yes be. Aa! Acaba burada ne vardı? Evet, çukur vermiş buralarda. Kapa kapa kapa. <laughs> Evet, uyuyayım. Videomu bitireceğim. Çok zaman oldu. Oğlum acaba uyusak mı? Aynen, bence de uyuyalım ya. Şarkı başladı. Zombi gele gelecek, akşam oldu diyor. Sadece gece olmuş. Evet, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok az beğeni alıyoruz. Lütfen bize e, kanalıma e, çok beğeni atmayanlar lütfen lütfen atın yani. Şu an yüz bin beğeniye aboneye bile ulaşamadık. Lütfen ama neyse, videomuz bu kadar değil. Aa dur, mantarı gösterelim, ondan sonra bitirelim mantarın içinde. Hmm. Oğlum in ya. İnme çık. Ef inme çık.
Evet, mantarı gösteriyoruz bugün videomuzda. Evet, yeni bir video açtık ve bu video hemen bitecek. Evet. İçinde gördüğünüz gibi tavukçuklar. Burada benim köpeğim ne arıyor? Maalesef seni buraya bırakmak zorunda kalmışım ben. Özür dilerim canım köpeğim. Duygulandım gerçekten. Yeah! Çıldırak mı? Çıldırak mı? Çıldırak mı? Yeah! Neyse. İki tasmamızı da bırakalım. Evet, videomuz bu kadardı. Az önce dediğim gibi yüz bin beğeniye, yüz bin aboneye ulaşmak istiyorum. Lütfen bize destek olun. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.